Tekrardan merhabalar. Öngörülerimiz, söylemlerimiz, açıklamalar doğrultusunda ilerliyor. Bu bana büyük bir haz veriyor. Yaklaşan büyük yükselişlerin habercisi Hakan Ali Şahin'in kanalına abone olmadıysanız olun. Sonra çok üzülürsünüz. Bakın mikrofonumdan ses size iyi gelsin diye çok güzel ayarlamalar yapıyorum. Teknik özellikler bakımından zayıfım ama makro taraftan güzel bakınca hiçbir şey size gösterildiği gibi değil, zaten biliyorsunuz. Amma not almışım ya. Bu Amerika'dan gelen tarım dışı istihdam verileri bilmem neler şunlar bunlar. Altından gireceğim, gümüşten çıkacağım, içeride enflasyon rakamlarını yorumlayacağım. Herkes hazır olsun arkadaşlar. Geliyor yaklaşmakta olan. Bizim Mehmet Şimşek yine yaptı yapacağını. Bizim ithalatımız bir yılda %50'yi buldu. Şimdi hepsini ben not aldım. Şimdi nereden başlayalım? Ulan amma not almışım ha. Ne dedik ne oldu? Şimdi arkadaşlar Jerome Powell konuştu konuştu. Gündüzüne bir video çektik. Biz dansöz değiliz. Akşam adam konuşacak 5 dakika sonra 3 kuruşa tama. Oradan buradan 5 dolar, 3 dolar, 3 euro, 15 sterlin gelsin diye. Ne yalakalık yapacağım ya? Adam dediğin lafı bir kere söyler. İktisatta da laf bir kere söylenir. Gidişatı yorumlarsın makro iktisat yapıyorsan. Teknik analiz yapıyorsan ekranda düştüğü zaman düştü, çıktığı zaman çıktı. Yok Bank of America dersin, bilmem ne başlıklara koyarsın. Bana ne ya? Beni seven böyle sevsin. Sevmeyen de sevecek zaten. Şimdi Amerika'da tarım dışı istihdam rakamları beklenti 240 bin iken açıklanan rakam 170 bin geldi arkadaşlar. Dolayısıyla Jerome Powell'ın faiz kararı ile ilgili yapmış olduğu söylemde <laughs> sabahına ne dedik? Akşamına da video attık. O konuştu. Ondan sonra sabah dediğimiz oldu dedik. Bankalar daha fazla sıkıştırılamaz. Tahvil faizleri kısalar 5 ve üstünde, onluklar 5 ve üstünde, ikilikler böyle yukarıdayken bunu alan bankalar batıyor zaten. Yani batmak üzere falan değil, batmak üzere olacak bankalar yük hafifletmesi lazımdı. Yumuşak söylem yaptı. Bir faiz indirimi artık kafalarda yer etti ve ne demişti? Üstünden geçelim. Daha arttırmayacağız dedi yani. Arttırmayacağız dedi. Yani korkmayın dedi. Kafanızda böyle bir şey varsa silin atın. Para basacağız. Tahvilleri aşağı çekeceğiz. Enflasyon yapmayı da göze alıyoruz yoksa bankalar batacak dedi. Ben öyle yorumladım zaten. Bu işin uzmanları da bunun teknik yorumlarını yaptıklarında bir rahatlama olduğunu söylediler.
Tarım dışı istihdam rakamında çıkan rakam, açıklanan rakam beklentinin bayağı altında. 240 bin gerçek şeyi beklenen 170 bin kişi açıkladılar. 70 bin kişi daha az tarım dışı istihdam tarafında gelmiş. Bu Fed'in elini rahatlatıyor. Çünkü işsizlik anlamında sıkıntılar baş göstermeye başladı. Ayrıca resmi olarak işsiz sayısı 3.8 bekleniyordu. 3.9. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde ekonomi ufalıyor. Böyle resesyon konuşmaları falan geldiği zaman bunlar zaten mecbur faiz indirecekler. Kasım ayında Birleşik Devletler'de seçim var. Ne dediysek o seçimlerden <laughs> hemen önce bir faiz indirimi gelecek. Ayrıca Kasım ayında beklemiş olduğum tek faiz indirimini, Aralık ayında beklediğim tek faiz indirimini ikiye çıkarttım. İki faiz indirimi ben bekliyorum. İki faiz indirimi bekleyen taraftayım. Dolayısıyla ons altınla alakalı arkadaşlar, şimdi bazı arkadaşlar konuşuyorlar. Bir arkadaş 300 bin abonesi var. Benim de bir tane takipçim var. Ona bakıp bana yazıyor. Ya dedik ki 2300 doların altında ne teknik, ne makro, ne temel bir rakam yok. Tahviller bu kadar yukarıya giderken bilmem ne olmuş, herkes savaşa bağlıyor. Bunun sebebi para basmaktadır. Birleşik Devletler'de bankalar batıyor. Çok büyük kriz var. İnsanlar AVM'lerden altın topluyor dedik. Benim kıymetli takipçim, sen demişsin 2200 dolara düştü. Ya aylık grafiklere baktığında 2680, 2260, ardından bir dip daha yaptı 2281, bir hafta içinde oldu. 2300 doların altında kalıcı bir rakam yok. 2300'ün üstünde kalıcı rakamlar olacak. Dün de söyledik. Sabah 2290 dolara düşmüş. Şimdi 2306 dolar olmuş. Bunlar, bu ne biliyor musunuz? Hani çok güzel bir gökyüzü vardır. Mevsimlerden de kış baharıdır. Kıştır kış. Şubat ayı falan. Kar topluyor deriz. Değil mi yani? Güneş böyle parıl parıl ama kar toplar o. Arkasından tipi vurur ertesi günde gece yarısını. Bu da onun gibi. Ons altın yükselecek kardeşim. 2450 dolar tepede gördüğü seviyenin daha da üstüne kadar gidecek. Faizler bir değil iki defa indirilecek. Buna mecburlar. Tek faiz indirimiyle de kurtaramazlar. Çift faiz indirimi 2 yıllık tahvillerde 4 rakamları. Ulan 2 yıllık tahvil faizin 5'in üstüne gitmiş. Ben 2400 doların üstüne çıkacak dedim. 15 gün sonra 2400 doların üstüne çıktı. Şimdi tahvil faizleri kısa da hadi teknikçiler siz söyleyin. 4'e doğru yakınsarsa 5'in altına düştü işte 4.80, 4.70. 4'e vurduğunda 2450 doların üstüne gitmez mi? Böyle düşünün. O zaman hem teknik hem makro hem iktisadi hem işte nedir Mehmet Şimşek'in mesleği? Piyasacı değil mi? Alsatçı değil mi? Yani işte ne diyor?
<laughs> Yerliler. <laughs> Ben de onlardanım. Yerlilerdenim işte. Dolayısıyla bir anlam ifade etmiyor. Ona da geleceğiz de. Yani ons altında yükseliş döngüsü başladı. Bunu söylüyorum. Bu yıl 2450 doların çok üstünde rakamlar gelebilir. Ons gümüştü. Şu anda ters korele hareket var. Teknoloji hisseleri yürüyor. Dolayısıyla ons tarafında gümüşe şey yok. Kardeşim Çin kapalı. Çin yarın açılacak. Bir bakalım yani. Onlar tatilde, 3 günlük tatilleri bitsin. 4 Mayıs'ta bir bakalım. Bu Çin tatiline girdiği zaman bu ons altında, ons gümüşte zaten aşağı yönlü hareketler oluyor. Powell amca bir şeyler yapıyor. Teknikçiler bir şey yapıyor. İşte short mort satıyor. Ekrandan satıyor. Düşüyor. Çin tatilden dönsün. Değil mi? En büyük balina yani. Dur bakalım. Ons altında kademeli yükselişler oldu. Dün dedik, tekrar tekrar edelim. 2300 doların üstüne tekrardan geldi. Kısada 2400 dolara doğru hareketlenmeler gelir. Bu yıl içerisinde minimumda beklediğim rakam 2500 dolar ve üstüdür arkadaşlar. Altınla ilgili bu güzel haberi verdikten sonra iç piyasaya gelelim. Not aldık zaten. Ya dolarda bir şey yaptım da onu söylemeye gerek yok. Yani şimdi <clears throat> Merkez Bankası bağımsız analistlerin yıl sonu beklemiş olduğu 40-80 rakamı var. Bu arkadaşların beklediği hedef rakamlar üstünde son 2 aylık dolar kurundaki hareketlenmelere baktığımızda şu rakamı çıkartıyoruz arkadaşlar. 31 lira 86 kuruş ve üstünde kalmış olduğu her an ve zaman boyunca geçmişten geleceğe biriken enflasyonla dolar 54 lira ile 60 lira arasında bu yıl bir yere gelecek. Ondan sonra bakalım Hakan Hoca haklı mı haksız mı ortaya çıkacak. Alttan yorumlar var. Dolar çöp oldu, altın çöp oldu. Ne kadar güzel. Bu tip yorumlar artıyor ise, bu tip yorumlar artıyor ise demek ki piyasada Forex piyasalarında olduğu gibi 70'e 30, yani en çok kazanan 30'luk kesim zenginler, en çok kaybeden fukaralar 170 Forex piyasalarında, borsalarda da aynısını bekliyorum. Dolayısıyla dolarda 31 lira 86 kuruş en tepede görmüş olduğu rakam, bu rakamın üstünde kaldığı sürece dolarda 54-60 aralığında bir rakam gelecek kıymetli takipçilerim. Bunu da söyleyelim. Sitenin dolar tahmini falan onu geç baba. O hikaye. <laughs> Şimdi iç piyasada <clears throat> enflasyon rakamları açıklandı. ENAG grupta aylık bazda %5'in üstünde. İşte sanayi odası İTO tarafında baktığında aylık bazda 4'ün üstünde. Bizim TÜİK ne açıkladı arkadaşlar? 69 açıkladı. 69 güzel. 69-90'lı rakamlar ama fark etmiyor. 70 açıklasa ne yazar, açmasa ne yazar, gönül yazar. Ben o işlere tırışkadan bakıyorum. Realde gerçek enflasyonun ne olduğunu kendim biliyorum. Kendi gördüğüm enflasyonu açıklayınca herkesin gözleri fal taşı gibi açılıyor ama kardeşim fiyatları görüyorsunuz, o kadar enflasyon mu olur diyorsunuz, tamam mı? Ama ENAG üstünden konuşalım.
O daha gerçekçi. İlyas Tüfekçi hocamız var biliyorsunuz. O aylık bazda enflasyonu 5'in üstünde açıkladı. Yıllık bazda %130'a doğru gidiyoruz. Ben oradan bakıyorum, öyle diyelim. Teknik yorum yapacaksak. Dolayısıyla bu kadar düşük enflasyon olursa açıklanan. Şimdi şurada bir notum var. He, şimdi bak. Şimdi cari açık, mari açık, oraya buraya hiç girmeyelim. Hocaların hocası, ordinaryüs profesörler gelsin. Merkez Bankası Başkanı, mevcutta ismini bilmiyorum, gelsin. Mehmet Şimşek gelsin, benim için fark etmez. Ben senin cari açığını biliyorum, rakamlara girmeyeceğim. Bak güzel kardeşim diyeceğim. Yıllık ithalatın 12 aylık döngüde 50 milyar dolar olmuş. Bu mal ve hizmet tarafında ithalat. Senin yıllık ihracatın üretim tarafında 9 milyar dolar olmuş. 19 milyar dolar düzeltiyorum. 19 milyar dolar ihracat yaptık. İhracatımız çok iyi. Cari açığımız düşüyor. Senin cari açığın. Şimdi bir şey diyeceğim demeyin. Başımız belaya girmesin. 31 milyar dolar eklenmiş. 50 milyar dolar ithalat yapan temel tüketim değil yani. Bu bildiğim parfümdü, bilmem neydi, kazaktı, hırkaydı, arabaydı, şuydu, buydu. Kardeşim 50 milyar dolar ithalat yapmışsın. Yurt dışından mal almışsın. Hizmet hariç mal almışsın. Fiziki meta almışsın. 50 milyar dolar vermişsin kardeşim. Dışarıya da 19 milyar dolar ihracat yapmışsın. Sanayinin çakılmış. Ondan sonra <laughs> yandı kütüm keten, gülüm keten helva 31 milyar dolar cari açığına ekle. Ondan sonra da bana ekonomiyi öğretmeye kalkma. Dolayısıyla altın tarafında güzel haberler var. Dolar endeksi 106'nın üstündeydi. Zaten o pozitif açıklamadan sonra dolar endeksi aşağı doğru gelir dedik. 105'li seviyelerde bu 104'e göz kırpıyor. Faiz indirimi piyasa beklentisi 2'ye çıktı. Dolayısıyla tahviller aşağı indiği an itibariyle dışarıdan size maalesef yatırımcı akını başlamayacak. Bıyıklı yabancılar vardı. 5 milyar dolar da Merkez Bankası sattı. 18 milyar dolar bir para geldi. Ondan şüpheleniyordum. Yediler mi onu mu sattılar bir yorum yapamam. O para da birkaç güne biter. Ondan sonra dolarda yükseliş döngüsü başlar. Dolarla ilgili biraz da geri sararsanız çıkarttığım rakamların temel mikro makro sebeplerini kağıda bakarak anlattım. <laughs> Yazdım, söyledim. Açıklanan rakamları söylüyoruz. Beklentilerimizi daha önceden paylaşıyoruz. Ons altın düşecek, çakılacak diyenler nerede? Bana şimdi doları soracaklar. Hakan hocam biz battık, gram altını da çok etkiliyor. Ben de dedim ki kardeşim 2200 dipte fizik olarak almak için harika fırsat. Benim alarm videolarımı dinleyeceksin kardeşim. Renkli tişörtlerim falan yok benim. Ben dikkat etmiyorum bu tip şeylere. <laughs> <laughs> Ben pijamayla çıkıyorum dışarıya. Tamam. Ama doğruları söylüyorum be kardeşim be ya. Doğruları söylüyorum. Güle oynaya söylüyorum, gergin söylüyorum, sinirleniyorum söylüyorum ama ben gerçekleri söylüyorum. Sen bu ithalat rakamlarıyla, bu düşük ihracat rakamlarıyla kuvvetle muhtemel yaz aylarının sonunda hiçbir şey ithal edemezsin. Sende döviz kalmaz. Dolayısıyla dolar da aynı bu bahsetmiş olduğumuz güneşli havada kış mevsiminde Şubat ayında gecesine Poyraz'la beraber kuvvetli bir tipi bekliyor. Dolar TL'de de 54 ve 60 lira arasında bir rakam bu ülkede gelecek. Biz gram altında minimumda 3500 seviyeleri veriyoruz. Bu seviyelerimizin de arkasındayız. Al seviyeleri veriyoruz, uygun fiyattan aldırıyoruz. Fakat borsaya giriyor arkadaşlar. Enflasyonun muhasebesi yok, bir şey yok. Abi ben bir yılda %20 kazandım. Sen ne kadar şanslısın. Sen gene paranı enflasyonda her şeyini kaybetmişsin ama %20 rakamsal bazda kazanmışsın. %70'i her şeyini kaybetti dünyanın her yerinde. Nedense hep rakamların yukarı taraflarına bakıyorlar. Fonlar şöyle böyle kopuyor diyorlar. Ben güvenmiyorum kardeşim. Sebebim de basit. Borsalar çöktüğünde hangi fon yukarı gider? Fon sepetlerinde profesyonel trader trade yapıyorlar ama borsa çöktüğünde hepsi çökerse fonlar da çökmüyor mu? Benim yatırım yapacak olursam ki öyle bir imkanım yok. Norveç Varlık Fonu'na girer kenara çekilirim. Zengin değilim, altın topluyorum. Zengin değilim, gümüş topluyorum. Zengin değilim, cebimde 3-5 kuruş var. Bu kadar ucuzdan fiziki dolar topluyorum. Zengin değilim, imkanım sınırlı. Bayramda kalkıp Bodrum'a bir lahmacuna 500 lira vermiyorum veya <laughs> benden daha uyanık olup Bodrum'da değil o lahmacunun aynısını Yunanistan'a geçip 250 liradan yiyenlerden de daha büyük uyanık yaptım. Ben gittim kardeşim soğan ekmek yedim. Tatil için ayırdığım bütün parayla da fiziki altın aldım. Daha öncesinde de aldığımı söyledim. 2200'den size alarm videosunu bayramdan bir hafta önce attım. Şimdi benim videolarımı beğenirseniz mutlu olurum. Paylaşırsanız mutlu olurum. Doğal ve içten bir insanım. Piyasadaki hareketler beni etkilemez. Beni mutlu eden tek şey rakamsal bazda, söylemsel bazda beklentilerimin gerçekleşmesi ve bunların fiyatlara yansıması. Öyle bir enflasyon geliyor ki bunun altından hiçbir hükümet kalkamaz kardeşim. Ben TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon rakamlarını ENAG Grup 2 ile çarpıyorsa 3 ile çarpıyorum. Gerçek enflasyon rakamlarını buluyorum. Kurda aşağı yönlü baskılamanın ihracatı bitirdiğini, ithalatı azdırdığını görüyorum. Bazı ithal ürünler insanlara cazip geliyor. Kur olması gereken seviyenin çok altında <laughs> ve gün gelecek yabancı yatırımcı aynen söylediğimiz gibi gelmez kardeşim. Bu kurdan sana ne yatırımcı gelir, ne ihracatçı dışarıya mal satar, ne sanayi yükselir, sanayi endeksi çakılıyor aşağı geliyor, işsizlik olur, çok kötü şeyler olur. Ama bu kurdan sana hiç kimse gelmez kardeşim.
Dolarda da bu yıl beklediğim rakamı söyledim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Huzurlu kalın. İyi bir hafta sonu geçirin. Bu videoda söylenen bütün yorumları dikkatlice okuyorum. Tüm hepsini okuyorum. Kalbi gönülden atıyorum iki seferdir. Ama unutmayın arkadaşlar, ben sizden biriyim. <laughs> Görüşmek dileğiyle.